Herkese günaydın arkadaşlar. Çok zamandır video çekmiyorum. Bugün bir video çekeyim dedim. Benim YouTube'daki arkadaşlarım temizlik vlog videolarımı sevdiği için bugün temizlik vlog. Çocuklarım da uyandı. Hastalar. Ağlıyorlar. Birisi buradan, birisi oradan. Ne yapacağım? İki tane çocuğa bakmak çok zormuş arkadaşlar. Bir de ikisi de küçük. Büyük çocuğum iki yaş dört ay oldu. İkincisi de iki ay. Allah'ım bana güç versin. Amin. İlk şimdi kahvaltımızı yapacağız. Ondan sonra temizliğimizde başlıyoruz. Video çekme, e, video çekmemi kolaylaştırmak için böyle şey aldım arkadaşlar. Bana hayırlı olsun. Canım, kızım benim. Güzel kızım benim. Altınım benim. Gördünüz mü arkadaşlar? Konuşuyor benim kızım. Ago ago diye. Evet. Benim kızım hastalanmış. Allah'ım şifa versin sana kızım. Bir gülümsüyor ki arkadaşlar. Çok tatlı. Dün de aşı olduk arkadaşlar. Benim cesur kızım çok ağlamadı. Cesur benim kızım, değil mi kızım? Aylin. Tatlı kızım. Uzun zamandır video çekmiyorum arkadaşlar. Hiç zaman bulamıyorum. Böyle küçük küçük videolar çekiyorum. Ama TikTok için. TikTok kanalım da var benim arkadaşlar. Ama ben orada Rusça e, konuşuyorum. Ne yapıyorsun oğlum sen? Hasta mı oldun? Ha? Niye ağladın? Oradan kız da bağırıyor. Çay mı istiyorsun? Tamam. YouTube'da para kazanabilirsin diye uğraştık. Video çektik. Ee, çok şükür binden daha çok takipçim oldu. Sizin sayenizde arkadaşlar. Ama daha e, dört bin izleyici şeye geçmedim daha. Onu geçmem lazım. Onun için çok video çekmem lazım. Ama Birisi keşfete gidiyor, birisi gitmiyor. O yüzden net bir şey söyleyemiyorum. Yani orada şartları otuz gün içinde, yani bir ay içinde sen bir bin takipçin olman lazım. Bir de dört bin izleyici, videoların dört bin saat izlemesi, izlenmesi lazım. O yüzden ne yapacağım bilmiyorum. Evde oturan kadınım diye, anneyim diye böyle vloglar çekmek istedim. Ve çekiyorum. Şimdi de TikTok'ta da para kazanma şeyi başladı ya. Orada senin on bin takipçin olman lazım. Bir de yüz bin izleyici olması lazım. Ee, bir ay içerisinde. Bakalım ne olacak? Yapabileceğiz mi? Başka vlogger arkadaşlar nasıl yapıyorlar acaba? Böyle şeyleri. Hemen keşfete düşüyorlar. Hemen para kazanmaya başlıyorlar. Ben de öyle istiyorum. Şimdi dışarı göstereyim arkadaşlar. Temiz hava. Kar yağdı. Çok güzel. Karı özlemişim ya. Bizim Kazakistan'da kışın kar yağıyordu. Burada bekle de bekle. Bugün yağdı işte. Zayıflık isteyen insanlar sabah kalkınca bir bardak ılık su için. Ondan sonra harekete geçin. Günümüzde hareketten başlıyoruz. Yani egzersiz. Çok zor olmaması için ben kolay hareketlerden başlıyorum.
Şey.
Arkadaşlar bakın, kar yağıyor İstanbul'a. Çok güzel. Maşallah. Ocak'ta yağmayan kar Şubat'ta yağıyor. Ah, temiz hava çok güzel. Kar yağıyor.
Garajı.
Evet.
Vay.
Çok güzel değil mi? İlk defa kar görüyorum ben oğlum. İstanbul'da da olduğu için. Değil mi oğlum?
Ya.
Aferin, alkış. Aferin, alkış.
Üşüdüm kızlar. Hava soğuk. Buram da yırtılmış.
Saat. Ne?
Dikmem lazım. Sen üşüdün mü oğlum? Ne yapıyorsun? Hey, ne yapıyorsun? Mandalina öyle atma. Onu yiyeceksin. He. No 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 no. Küstü. Al oğlum. Kalk. Kalk kalk. Açtım, gördün mü? Böyle açıp yemen lazım mandalinanı. Niye duvarlara, aynaya atıyorsun sen? Leke yapacaksın. Burasını da kaç gündür yerleştir. Yerleştireceğim diyorum ama bir türlü fırsat bulamıyorum. O yüzden bugün temizlemem lazım. Değil mi oğlum? Sen makyaj ürünlerim. Aa, ne yaptım ben? Ne yaptım biliyor musunuz arkadaşlar? Yanlışlıkla bu küçük kutudaki iğneleri döktüm. Şimdi hepsini topladım. Devam ediyoruz. Küçük çocuklar olduğu için çok dikkatli olmamız lazım bu iğneleri. O yüzden yukarı koyuyorum. Hepsini toplarken bunu da yanlışlıkla döktüm.
Hmm. Hmm. Aç.
Her şey var.
Aç.
Paralar desen paralar var. Aksesuar dersen aksesuarlar var. Var da var. Tokalar var. Parfümler var. Bu ne? Bu neydi? Sinek sivri, sinek sivrisinek kovucu. Aerosol.
Aç.
Bu. Hat.
Aç.
Bu iğne.
Ne? Baba. Baba. Baba.
Evet.
Baba.
Tozları silelim. Yerleştirelim. Hemen alalım.
Baba.
Kapağı yok.
Baba. Baba. Baba.
Hı hı.
Baba.
Vücudum. Türkçe, İngilizce diyor. Bakalım. Bu vücut. İngilizce body. Yüz. Yüzün nerede senin? Burada bak. Yüzün. Fake. Yüz. Burun. Burnun nerede?
Bu.
Burnun nerede?
Bu. Bu.
Nose. Göz. Eye.
El.
El. Hand. Kol. Arm.
Yapı.
Bacak. Leg. Ayak. Foot. <laughs> Bu kim?
T.
Bu parmak. İçinde kalem.
Böreğini bitirdin. Bakalım kasların ne kadar güçlü. Göster kaslarını.
Aa.
Böyle yap. Böyle yap.
Aşı.
Oo. Evet.
Oh.
Sebze çorbanı da içersin. Bir aslandan bile kuvvetli olursun oğlum.
Anne.
Evet. Bu yüzden işte yemek yemelisin.
Şuna.
Al, bu senin kitabın. Parfüm sıkma oğlum. Lütfen parfüm sıkma. Yaramazlık yapma. Ben temizlik yapıyorum. Sen de hepsini böyle saçıyorsun. Kızım da uyandı arkadaşlar. O yüzden kızımla, çocuklarımla ilgilenmem lazım. Şimdilik temizliğimiz bitti. Bugünlük videomuz bitti arkadaşlar. Temizlik vlog videomuz. Bizim videomuzu beğenip takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.
This is
Bakın söyle.
Latin, Latin, Mama,
<laughs> Ne şarkı bu?
Latin, Latin, Latin.
Ha? Nereden çıkarttın bunu? Kendin mi uydurdun?
Aha.